Sen gittikten sonra yüreğimin alev alan yanına bıraktım aşkı. Geriye kalan külüydüm ben. Üfledikçe savrulan. Bu yüzden de rüzgarlardan korkmam. Bulutlara saçlarımda avutmam. Bu yüzden de. Ne zaman doğaya kaldırsam ellerimi, hıçkıra hıçkıra ağlardım ben. Seni sevmeyi bile severken dilimden düşmeyen adın benim değildi. Bu yüzden de eksikliğim. Seni içten içe okumam. Bu yüzden de. Her gülüşüm yalandı aslında. Hangi doğru kurtarırdı yüzümü sevmeyen sevinci? Sözlerim bile susarken kahrından, her tebessüm gözlerime ihanetti. Bu yüzden de uzaklara dalışım, kaçıp kaçıp saklanışım.
Ne sen söyledin,
Bu yüzden de.
ne ben konuştum, ne sen gel dedin, ne ben yanaştım. Gözlerimizle yaşadık aşkı, gözlerimizle yaşadık aşkı, gözlerimizle yaşadık aşkı, gözlerimizle yaşadık aşkı.
Karanlığı sökerken uykularımdan, yarım ölümlere kapanırdı kirpiklerim. Bu yüzden de sabahların gelmeyişi, gecelerin bitmeyişi. Bu yüzden de.